Erkek dedim biraz kıllı olacak. Tüysüz erkek tercihim değil.
Şimdi saçı sakalı kıllı olabilir de geri kalan yerleri kılsız olsa daha güzel olur. <laughs> Yani.
Döşü kıllı olsun. <laughs> Yani tamamen tüysüz erkek olmaz ama böyle ay yavrusu gibi de olmasın.
Kıllı erkek. Erkek dediğin kıllı olur zaten.
Ben kılsız erkek severim.
Bilmiyorum, hiç yani araştırmadım. Daha çok hani kıllı erkekler kaba olduğunu düşündüğüm için kadınlar da kaba erkeklerden biraz hoşlanır gibi geliyor bana.
Ee, ben kıllı olduğuma göre bence kıllı erkek seviliyor. Ben seviliyorum çünkü.
Kıllı yaramaz. Kıllı bittidir. Kıl, kıllı hiç yaramaz. Yanlış anlama. Ben be- beğenmiyorum. Benim oğlum da öyle bırakıyor. Ben öyle hiç öyle konuşmuyorum.
Yani hiç kılla ilgili şeyler düşünmedim yani. Kıllı kılsız falan.
Tüysüz benim tercihim. Her yer tüy olmasın daha iyi. Dökülüyor onlar.
Yani insana bağlı bir şey. Şimdi yabancı ülkede birine sorarsanız farklı olabilir ama Türk insanı için herhalde orijinal olarak kıllı <laughs> olması gerekir diye düşünüyorum.
Ben fazla kıllıyı sevmiyorum. <laughs> Normali.
Tüysüz erkek sevilir. Hmm, kılda keramet olsa ayı manken olurdu. <laughs>
Kılsız. Kıl sevilir mi zaten?
Tabii ki de tüysüz erkek. Ee, sonuç olarak hani bizde de nasıl tüy sevilmiyorsa o yüzden pamuk gibi olmaları daha iyi bence.
Tüysüz. Öyle. Bilmiyorum ki. Ben onlardan hoşlanıyorum.
Bence tüysüz çünkü daha seksi buluyor bence kızlar.
Tüylü olması lazım.
Kendimden yola çıkacak olursam kısmen en azından sırtı kılsız olursa daha iyi olur bence. Ya kadınlar da öyle düşünüyordur.
Tüysüz bence tercih edilmelidir ya. Tüy keramet olsa olmaz herhalde.
Tüysüz.
Kalıcı olanlar için tüysüz diyebilirim ama dış görünüş olarak hani bir doğu erkeği vardır ya, bir doğu erkeği tipi vardır. Genellikle onlar tercih ediliyor ama.
Tabii ki kıllı. Bence. Ne bileyim. Hiçbir erkeğe karşı öyle düşünmedim yani. Bayan sorusu.
Şahsen ben tüysüz bayan severim. Belki yanımdaki erkeklerin tüysüz olmasını tercih ederim.
Paralı erkek daha çok seviliyor. Kıla bakmıyorlar artık.
Ben şahsen kıllı erkek olduğum, kıllı olduğum için kıllı erkek te- tercih ederim. <laughs> Onun için yani.